Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu?
Kaça mal oldu şu 1000 lira.
1000 lira.
He.
Fiyatlardan memnun muyuz peki?
Yo, hiç memnun olur muyum be yavrum? Öl diyorlar, emeklilere öl diyorlar yavrum.
Peki düzelir mi sizce?
Hayatta hiçbir şeyim yok, güvenim yok yavrucuğum. Teşekkür.
Tamamdır, sağ olun. Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu? Ne kadar harcadınız bugün?
Bugün harcadığım 300 lira.
300 lira. Evet. Peki fiyatlardan memnun muyuz?
Değil.
Değiliz.
Değiliz. Çünkü çok pahalı.
Çok pahalı diyorsunuz. Ekim vatandaşlar da çok memnun ama.
Çok pahalı.
Çarşı pazar dolu diyorlar.
Çarşı pazar dolu olmazsa ama kartlarını harcayıp 3 ay 4 ay sonra da icra evlerine damlıyor o kartlarla. Önemli olan nakitin dönmesi.
Yani şu an halk tamamen kredi kartlarıyla mı çeviriyor?
%80'i, %80'i kredi kartlarıyla.
Peki sizce bu ekonomi düzelir mi?
Düzelmez.
Faiz biliyorsunuz %30'a çıkartıldı.
Düzelmez.
Hiçbir şekilde.
Düzelmez.
Peki CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu başa gelmiş olsaydı sizce böyle olur muydu?
Hazine boş. O da gelse, Bahçeli de gelse, diğerleri de gelse aynı nakarat olur.
Peki sizce bunun çözümü nedir? Ne yapmalı?
Üretmeden bir şey olmaz. Önce kendin üreteceksin, ithalatı azaltacaksın, ihracatını fazlalaştırdığında bu işin önüne öyle geçilir.
Bundan sonra enflasyon da düşüyor.
Türkiye'deki yabancıların Türkiye'den gitmesi lazım. Gidecekler ki ülke biraz rahatlasın. Günlük olaylardan %80'i Suriyeli, Afganlı onlar yapıyor. Kendi vatandaşı suçlu oluyor müdahale edince. Önce adaletin düzelmesi lazım.
Evet, hukuk.
Ekonomi nasıl olsa düzelir. Öyle veya böyle. Adalet olması lazım. Adaletin olmadığı yerde huzur da olmaz, ileriye dönük bir şey de olmaz.
Yurt dışından da yabancı yatırımcılar da gelmiyor ondan dolayı.
Gelmez. Gelse bile kişiler insan hakları dendiği zaman ya FETÖ'cü diye tutuklanır ya PKK'lı diye tutuklanır. Kendilerine görüş. Ben MHP'liyim.
MHP'lisiniz.
Ben MHP'liyim.
Oyunuzu kime verdiniz bu seçimlerde?
Kullanmadım.
Kullanmadınız.
Kullanmam.
Neden? İki tarafa da mı layık görmediniz?
Görmedim. 10 seçim kaybeden bir Kılıçdaroğlu, Tayyip'in sanki destekçisi, sanki bu insanların destekçisi gibi. Bırak ayrıl, genç birileri gelsin, olgun birileri gelsin. Hele hele PKK'yı destekleyen bir ana muhalefet partisi olunca oraya da oy verilmez. Ben verecektim, destekleyince onlar verir. Ha, desteklenmez diyorlar. Bizim aklımızla oynuyorlar. Destekleniyor.
AK Parti'de biliyorsunuz Hüdapar'la bir.
Hüdapar'ın kaç tane asker öldürdü? 40 bin tane askerimizi şehit eden PKK. Hüdapar 5 bin tane asker öldürdü, öldürmedi. Diyor ki ben bayrağa, vatana, millete, kanununa uyacağıma şart koyuyor. Ama HDP'de böyle bir şey yok. Ben aynı nakarat, aynı Ermenistan destekliyor, Fransa, Almanya destekliyor. Onların peşinde. Bir gün hiç mi bu iktidar iyi bir şey yapmadı da desteklemiyorsun? İyiye iyi diyeceksin, yanlışına da yanlış diyeceksin. Ama bizde bir huy vardır. Yanlışa da particilik olduğu süre içerisinde doğru gibi gidiyoruz.
Ama siz partici değilsiniz anladığım kadarıyla.
Değilim ben.
Her an fikirleriniz değişebilir.
Değişebilir. İyi bir muhalef, ana muhalefet partisi olsun. Her an değişebilir. Çünkü bu ülke bizim. Bu gemide hepimiz beraberiz. Bu gemi su aldı mı hepimiz batarız. Yani ben bu partiliyim, şu partiliyim diye kurtuluş yok. Hep aynı.
Ama siz de MHP'liyim dediniz başta.
Evet, MHP'liyim ben.
Köken olarak MHP'liyim ama
Tabii ben üniversite mezunuyum. İyi bir ülkücüyüm. Her ülkücü de MHP'li değildir. Yanlışa yanında ortak olursam o benim parti liderim diye ben de onun fikrine uyacak değilim. Önce gerçekler, bu ülkenin doğruları lazım. Bu ülke yanlış, toprakları satılıyor.
Yani siz aslında yapılan yanlışları görerek o tarafa da oy vermeyi tercih ettiniz.
Görürüm. 5 tane şirketten başka şirket yok mu bu ülkede? 5 tane şirket var.
Tabii ki vardır.
Her şey onlara gidiyor. Dünya Bankası'ndan gelen para onlara gidiyor. Türkiye içinden gelen bankalar, devlet bankalarında ona gidiyor. Fakire neden yok? Şöyle diyeyim bir de, yaptığı iş hangisi doğru? EYT'yi çıkarmakla bu ülkeye ihanet ettiler. Bu ülkenin bütçesi EYT'yi kaldırmaz. 40 yaşındaki adam emekli olmaz. Avrupa'da var mı 40 yaşında emekli olan? Yok. 62'ye 64'e çıkardı, yer yerinden oynadı. Bakın Türkiye'de 40 yaşındaki kişi emekli. Bu bütçe bunu kaldırmaz. Zaten bütçemiz boş. Neden ediyorsun? Adam 65 yaşına gelmiş. 2000 sigortalı şeyi var. Emekli olması için 3600 günü lazım. İşe giremiyor ki yaşından dolayı bu adam emekli olsun. Bu adama EYT vurmuyor. Öbür yanı 40 yaşındaki emekli ediyorsun. İşte sosyal adalet yok. Sosyal adalet olsa bu ülke düzelir. Önce adalet.
Ama çok istediler EYT'yi.
EYT'yi isteyen Ana Muhalefet Partisi istedi koltuk uğruna. Koltuk uğruna.
Peki neden verdiler peki? EYT'yi neden çıkarttılar?
Kazanalım diye koltuk gitmesin elden. Yargılanmasın. Eğer ki Sayın Devlet Bahçeli desteğini çekerse Tayyip başına ne geleceğini biliyor. Başına ne geleceğini biliyor.
Devlet Bahçeli şu an desteğini çekse sizce düşer mi diyor?
Düşer. Düşer. Her şey MHP'nin elinde. Eğer desteğini çeksin aynen Cumhurbaşkanı düşer oradan.
Kimi kesimde diyor ki mesela eskisi kadar çok aktif rol oynamıyor MHP o tarafta diyor.
Hayır, oynuyor. Şu durumda ülkeyi 6 yıldır MHP yönetiyor. Tayyip formaliteden imza atıyor.
Öyle mi diyorsun?
Yani AK Parti'nin sözcüsü gibi Devlet Bey her şeyi o açıklıyor. O ne derse o oluyor. Veriliyor.
Mülteciler evet neden gönderilmiyor diyor.
3 seneye kalmaz Türkiye'de mülteci kalmayacak. 250 binin dışında. Onlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Ha, diğerlerinin hepsi gidecek.
Diğerlerin hepsi gidecek. Peki gitmezlerse ne olacak?
Hepsi gidecek, kalmayacak. Sınır dışı yasalar uygulanacak. Bu MHP'nin tüzüğünde var şu an. Ona da uymak zorunda. Yani uymadığı takdirde koltuk elden gider. O gittiği zaman da AKP diye bir parti kalmaz Türkiye'de.
E zaten son seçim mesela yapmayayım mı diyebilir ama. Yani zaten son kez.
Son kez de Tayyip gidince AKP de biter. Doğru yol nasıl bitti? Anavatan nasıl bitti? Ama MHP, CHP bitmez. Köklü parti bunlar. Kalıplaşmış bir oyları vardır. CHP'nin ulusalcıları olduğu süre içerisinde CHP'ye bir şey olmaz. Ama şimdi Atatürk'ün partisinden çıktı. Başka yönlere göz soktu Kılıçdaroğlu partiyi. Mesela Tanrıkulu.
Ne gibi hatalar yaptı?
Tanrıkulu bu vatandaş Türk vatandaşı adı altında Ermeni asıllı bir vatandaş. Abisi asker katili, yurt dışında kaçak. Bu HDP'ye gitse dikkat çeker diye HDP'ye gitmiyor. CHP'nin içinde barınıyor. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin düşmanları. Atatürk Selanik'teki Türk vatandaşlarını Türkiye'ye davet ettiğinde buradakileri de oraya yolladığında bunlar gitmediler. Kürt kılığına girip burada kalan Ermeniler. Yani şu durumda Tanrıkulu Türk değil, bir Ermenidir. Bunun için de bu CHP'yi karıştıran gerçek Atatürk'ün partisi olsun CHP, şu durumda tek başına iktidardır. Herkes ver ama öbür yana kutuplaşma bölümüne uyduğu için, kendi partisine sahip çıkamadığı için olay bitiyor.
Peki şu an mesela Sayın Kılıçdaroğlu başa gelmiş olsaydı sizce bu ekonomik durum böyle olur muydu?
Kılıçdaroğlu gelseydi hazinede paramız olacak ki, üretimimiz olacak ki düzelsin. Yani Kılıçdaroğlu cebinden mi verecek veyahut da paramız var da harcanmıyor mu? Harcanıyor. Onun için burada kim gelirse gelsin, Kılıçdaroğlu da gelse 10 yıl lazım ona.
Ben de onu soracaktım. Şimdi üretim dedik ya. Aslında tekrar soruyu sordum şundan dolayı bağlamak için. Biz neden üretim yapmıyoruz? Neden yapamıyoruz?
Bakın vatandaşlarımız devletten aldıkları, mesela ben mandıra çiftlik yapıyorum diyor. Devletten gidiyor para çekiyor. O parayı mandırada harcamıyor, inşaatçılığa giriyor.
Ya başka işlere kullanıyor öyle mi?
Başka işlere kullanıyor. Kullandıkları için devlet de şu durumda zengini zengin yaptılar, fakirimiz ise fakir oldu. Devlet de şüpheye kalıyor. Biz buraya para veriyoruz ama yerde mandıra yok.
Peki bunun denetlemesi gereken de aynı zamanda onlar değil mi? Devletimiz değil mi?
Sen, ben, senin partin, benim partim olduğu süre içerisinde cahilliğimiz de olduğu süre için bu düzelmez. Neden? Denetlemeye giden kim? Hükümetin adamı. O adam onu dese ki bu adam bunu yanlış yapıyor dese o adamı sürgüne yolluyor. Çoluğu çocuğu okulda okuyor. Onların dediğine uymak zorunda kalıyor.
Peki size şöyle bir soru sorayım ve konuyu kapatalım artık. Türkiye'nin sizce en büyük problemi nedir ekonomi haricinde?
Adalet.
Adalet düzelirse her şey düzelir.
Her şey düzelir. Adalet. Senin benim partim değil. Dini, ırkı, mezhebi olmaz. Adalet adalettir. Herkese lazım. Bu olmadığı süreçte Türkiye düzelmez. Hadi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bu çarşıda gezmek sana ne kadara mal oldu?
Sana bugün ne kadar mal olduğunu söyleyeyim mi? 300, 400, 500 lira.
İyi az harcamışsın. Fazla mı?
Daha benim daha yeni indim aşağıya.
Daha iyi.
<laughs> Yukarıdan aşağıya.
Ayak bastı parası 500 lira değil mi?
Ayak bastı 500 lira.
Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl fiyatlar, memnun musun?
Fiyatlar mı? Vallahi hiç memnun değilim. Yetmiyor. Borca batmışız.
Borca batmış.
Gençlik vallahi hiç iyi yerlere gitmiyor.
Kredi kartlarıyla mı geçiniyorsun?
Kredi kartlarıyla geçiyorduk. Onları da patlattık.
Onlar da patladı.
Geçinemiyoruz artık. <laughs> Aynen.
Kredi de vermiyorlar herhalde artık.
Ya veriyor da 7'ye 90 geri alıyor. Vermesin daha iyi o yüzden.
Sıkıntı diyorsun yani.
Aynen vallahi o yüzden.
Ekim vatandaşlar da çok memnun ekonomiden. Çarşı pazar dolu diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Vallahi o bak şu memnun mesela, bak adamın haline. Görüyor musun? Adam memnun mesela. Delirmiş çünkü, anladın mı? <laughs> Deli deli adam memnundur. Ama değiliz. Ya şimdi akıl var, mantık var. Hadi biz bekarız çok şükür, buluyoruz bir şekilde parayı da. Evli bir adam, çoluk çocuğu olan adam nasıl geçinecek? Kira almış Kartal'da en kötü yerde 12-13 bin lira. En kötü yerde. Adam asgari ücret 11 milyar. Nasıl geçinecek? 2 milyar ya çalacak ya çıkacak ya uyuşturucu satacak. Başka yolu var mı? Yok. O yüzden sistem kötü.
Güzel. Peki düzelir mi sence?
Vallahi düzelir mi düzelmez. Niye düzelmez? Muhalefet de sıkıntı.
Muhalefet de sıkıntı.
Aynen. Muhalefet gittik güvendik. <laughs> Yapmayın, Allah belanızı versin. <laughs>
Peki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu başa gelseydi.
Kandırdı bizi bence. Oyumu ona verdim. Bugün olsa verir miyim, vermem.
Neden?
Çünkü şu anki baştakiler arasında bir fark göremiyorum. O da koltuk sevdalısı. Yapamadın kardeşim. Bırakacaksın, gençlerin önüne atacaksın, yürüyeceksin, gideceksin.
İstifa etmeli yani.
Aynen. Vereceksin kardeşim. Yapamıyorsun. Kaç seçim kaybettin? 1, 2, 3, 4 yeter de tüm Türkiye sana güvendi ya. Türkiye'nin yarısı diyelim hatta. Sen ana muhalefet liderisin. Olmuyorsa gideceksin.
Peki sence o başa gelmiş olsaydı durumlar böyle olur muydu? Zamlar bu şekilde artar mıydı sence? Olur muydu?
Vallahi belli bir süre atmaya devam ederdi. Şimdi mantıklı konuşmakla, akıllı konuşmakla. Bu ülkede enflasyon belli, şey belli. Düşürmek de kimse Allah'ın oğlu değil, gelip bir anda düşüremez. O yüzden bir süre daha böyle devam eder diye düşünüyorum.
Bir enkaz mı devralacaklardı aslında?
Enkaz devrede bu ülkenin bana göre top bugün rahmetli Mustafa Kemal Atatürk gelse 10 yılda belki zor toplar. <laughs> Anladın mı?
<laughs> O yüzden işimiz zor.
Eyvallah.
O şekilde yani.
Peki sağ olasın. Ağzına sağlık.
Eyvallah sağ olsun.
Bu çarşıda gezmek size ne kadara mal oldu diye soruyoruz. Ne kadara mal oldu size gezmek?
Şu anda mı?
Evet şu anda.
Çocuğu kursa getirdim, geziyorum yani, dolaşıyorum.
Geziyorsunuz ne güzel. Bir şeyler yiyip içtiniz mi? Restoranlara girip çıktınız mı şöyle bir kafeye?
Vallahi girme imkanı yok şu an.
Aa niye abi ya? Yetmiyor mu maaşlar?
Emekliye maaş yetmiyor ki.
Yetmiyor mu?
Yetmiyor. Emekli olduğumuzdan dolayı. Şu an kaç?
7500 TL mi alıyorsunuz abi? 7500 mi alıyorsunuz?
Yok. Biraz bir tık daha fazla yani.
Bir tık daha mı fazla? Peki fiyatlardan memnun muyuz?
Hangi fiyatlarda?
Genel çarşı pazar.
Gözüküyor ortada her şey. %300, 500, 700. O civarda yani. Gelen zamlar hep öyle yani. En az 1'e 3 zam geldi yani her şeye. Alım gücü zayıfladı yani.
Kimi vatandaşlar dedi ki alım gücü arttı.
Ya elde Ya şimdi şöyle söyleyeyim yani mesela memura verilen maaşla emeklinin emekli arada şu fark açıldı yani o yönden. Şimdi tamam alım gücü memura verdiği maaşla tamam alım gücü yükseldi ama emekli yani emeklinin aldığı bugün ya da bir de benim çocuk üniversiteye hazırlık yapıyor mesela lise sonunda. Çocuğun masrafları emekli yetiştirebilir mi? Ayın sonunu zor getiriyoruz.
Peki düzelir mi abi durumlar?
İnşallah bu vereceği zam inşallah kurtarır belki emekliyi.
Bu 3-4 sene içerisinde düzelir mi sence abi?
Yani düzelir bence ya. Emekliye vereceği zamlardan sonra bu aşırı fiyatlar mesela örnek vereyim. Bir elmayı alıyorsun mesela 5 liraya satıyorsun 25 liraya 50 liraya. Yani o civarda 25-30 liraya satıyorsansa buna bir denge getirilmesi lazım. Yoksa başka türlü yani ama bunu inşallah düzelecek yani. İnşallah ben temennim o.
Bu çarşıda bugün gezmek sana ne kadara mal oluyor soruyorum bugün.
Tavuk ekmek yedim.
Tavuk ekmek yedin.
Ne?
Afiyet olsun.
200 lira oldu. 200 liralık oldum.
200 lira.
Ha, bir de yol param. 200 liralık oldum. Selam.
Fiyatlardan memnun musun?
Valla onu biz kendimiz yapıyoruz ya abi. Vallahi. Kendi kendimize yapıyoruz.
Bizim vatandaşlar mı zam yapıyor?
Aynen öyle. Bak vatandaşımız zam yapmıyor değil. Kendi kendimize yapıyoruz. Yani şurada şöyle bir şey var.
Mesela?
Mesela biz kendi evimizde oturuyoruz. Bir de bizim kiracımız var. Bizim evimiz Maltepe'de. Şimdi o civarlardaki evlerin kiraların ortalaması 15-16 bin lira. Biz 3,5 lira kiralıyoruz. Şimdi bu biz mi yaptık? Devlet mi yaptı bunu? De böyle bir şey var. Şimdi o adam çok açgözlülük.
Yani merhamet eksikliği mi var diyorsun?
Biz yani nasıl söyleyeyim? Ha, devlet de şöyle bir şey yapsa, onların sonuçlarını söyleyeyim. Devlet diyecek ki atıyorum tavuk ekmek ne kadar 50 lira mı artık 40 lira. Ben de bu böyle yapıyorum. Artık bunun üstüne satamazsın diyecek. Adam da demeyecek mi sen benim sattığıma karışamazsın. Bundan ben kazanıyorum sen kazanmıyorsun.
Şu an serbest piyasa var biliyorsun.
Serbest piyasa o çok sıkıntı işte. O biz kendi kendimize yaptık işte. Önemli sıkıntı olan o.
Peki sence düzelir mi fiyatlar?
Düzelir. Bence düzelir.
Ne zaman düzelir?
1-2 sene içerisinde.
Ne olunca peki düzelir? Ne yapmaları gerekiyor?
Yani şöyle bir şey de var abi, sana şöyle söyleyeyim. Yani bu dünya ülkeyi genelinde söylemiyorum. Dünya genelinde korona yaşanmamış gibi, ne bileyim ekonomik kriz yaşanmamış gibi, Türkiye'ye yaptırımlar yapılmamış gibi konuşuluyor ve tek taraflı konuşuluyor. Yani genel objektif bakılınca zaten olayı çözmüş oluyorsun. Mantıklı bir şey. Şimdi ben okulda okuyorum. Özel bir okulda okuyorum diyelim. Bu okulda öğretmen bana yaptırım uyguluyor. Öğrenciler bana yaptırım yapıyor. Öğretmenler bana yaptırım yapıyor. E şimdi bundan ben etkilenmez miyim? Mobbing yapıyorlar bana.
Etkilenirsin tabii ki. Peki Türkiye'ye kim yaptırım uyguluyor?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Mavi Vatan var biliyorsundur abi illaki. Yani bizim kendi haklarımız da Atatürk zamanından beri kalma bizim haklarımız var.
Tamam.
Misak-ı millisi var. Onlara bizim alma çabamız var. Yok değil ama zamanla olacak şeyler. İşte bunları nasıl söyleyeyim sana almamızı istemiyorlar. Neden? Çünkü coğrafi konumumuz cidden çok güzel bir konu. Ama
Ya şu anki durum, ekonomimizin durumu, sözünü kestim kusura bakma. Ekonomimizin durumu sence hani tabii ki yani Senin demek istediğini anladım ama dış mihraklar tarafından mı yapılıyor onu diyorsun?
bir kişiye bağlı değil. Dış mihraklarda ya hepsi değil bak. İlla ki hepsi değil. Buna yüzdelik pay biçersek %50-50 ya. Kendi insanımız da yapıyor bunu. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim genç olarak ben de gencim. Şimdi şöyle bir şey var bizim gençlerin kafasında. Kolay para diye bir şey var. Kolay para nasıl var? Şimdi ben beğenmiyor.
Gençler hiç beğenmiyor mu yani?
Ben matbaada çalıştım. Ben sabah 9, gece 12 1'e doğru ben kafede çalıştım. Günlüğünü 70 liraya çalıştım. Kendi harçlığımı çıkarıp. Şimdi Allah için yani bir tanesini çağıralım şuradan. Çevirelim bir tanesini. Günlüğünü 70 liraya. Sadece harçlığını çıkarmak için veya 100 liraya. Çalışabilecek var mı sabah 9 gece 1? Çalışır mısın abi, ben sana sorayım.
Ben 70 liraya mesela üniversite mezunu olsam ben niye çalışayım ki? Üniversite mezunuyum, ben 70 liraya çalışmam şahsen. Sen çalışır mısın üniversite mezunu olsan mesela?
Mesela üniversite mezunu olsam çalışmam. Ben şu an kendimden bahsediyorum.
Aha.
Ben lise okuyorum. Lise son sınıf. Öyle söyleyeyim. Ben olsam ben çalıştım. Niye çalıştım? Ama şöyle bir şey var. Atıyorum üniversite mezunu adam.
Tabii mesela gitmiş diyelim ki öğretmenlik okumuş vesaire.
Yani öğretmenlik okudu adam. Şöyle bir şey de var, ben bunu yaşadım. Benim tanıdığım uluslararası ilişkiler okuyor.
Aha. Çalışıyor mu şu an mesela?
He?
Mesela şöyle düşün.
Konsol.
A101'de mesela ya da BİM'de bir kasiyer olmalı mı sence? Hak ediyor mu?
Binde bir kasiyer. O hak etmiyor bak, orası doğru. Doğruya doğru hak etmiyor. Ama şöyle de bir şey var. Hak diye de bir şey var. Nasıl bir hak? Şimdi sadece ben mezun olmadım. Benden önceki şeyler de var.
İşte binlerce mezunlar var.
Sıraya bağlıyor.
Evet.
Ta 2018'de mezun olan bir insan başvuru yapıyor.
Aldığı puana da bağlı.
Kontenjan açılması lazım. Şimdi şöyle bir şey, onun da ben...
Neden kontenjan açılmıyor mesela?
Ne kontenjanı mesela?
Öğretmenlik mezunu.
Konsolosluklarda mesela.
Yok mesela atamalar gerçekleşmiyor mesela.
Atamalarda.
Neden atamalar yok?
Atamalar ne gerçekten? Benim okulum sınıflar 20 kişilik. 4 sınıf var.
Ya özel okulda okuyordun değil mi?
Özel okulda okuyorum. 4 sınıf. Şimdi 4 sınıfta 4'ünde de aynı anda matematik işlendiğini varsayalım. 4 tane öğretmen. 5. öğretmene gerek var mı sence? Ben sana söyleyeyim. 5. öğretmene gerek var mı?
Peki neden bu kadar çok öğretmen mezunu veriyoruz?
Neden fazla öğretmen var? Çok güzel soru abi. Ben bunu cevaplayamam.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Eyvallah güzel kardeşim. Ağzına sağlık.
Tamam eyvallah.
Çok teşekkür ederiz.